Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Kardeşlerim, kardeşlerim hoş geldiniz. Türk Turan Dünyamız. Birinci bölüm. Birinci bölüm. Başlıyoruz. Başlıyoruz. Amerika'nın atası Turanlar. Amerika'nın atası Turanlar. Turanlı Amerikalılar. Turanlı Amerikalılar. Başlıyoruz yayınımıza. L'origine, l'origine de Turanian. L'origine de Turanian de American, Amerika, Tupi, e, Karib, Tupi, Karayip, et de, et de, et de ancien égyptien, ancien égyptien, montré principalement, principalement par la philologie comparée, philologie comparée. Notice de une émigration en Amérique effectuée à la traverse atlantique plusieurs siècles avant, Milat, euh, avant notre ère, notre ère, par Francisco Adolfo de Verhagen, Van Hagen, Van Hagen, bin sekiz yüz on altı bin sekiz yüz yetmiş sekiz yıllarında yaşamıştır. Kitabın basıldığı yer Viyana, Otriş, Avusturya, bin sekiz yüz yetmiş altı, bin sekiz yüz yetmiş altı Kraliyet ailesine, Kraliyet ailesine, Avusturya Kraliyet ailesine basılmıştır bu kitap. Bu kitap. Türkçesi Turanlar soyundan olan, Turanlar soyundan olan Amerikalı Tupiler, Karayipliler ve eski Mısırlılar ve bunların dil biliminin kıyaslanması, kıyaslanmasının yapılması, yapılması. Milattan önce birçok asır önce Amerika'dan Atlantik üzerinden yapılan göçler. Amerika'da Atlantik üzerinden yapılan göçler. Yazan Francisco Adolfo de Van Hagen. Van Hagen.
bin sekiz yüz on altı bin sekiz yüz yetmiş sekiz yıllarında yaşamıştır. Kitabın basıldığı tarih bin sekiz yüz yetmiş altı yılında Viyana'da basılmıştır. Avusturya Kral-, Kraliyet ailesi tarafından. Avusturya Kraliyet ailesi tarafından. Tekrar okuyoruz. Turanlar soyundan olan Amerikalı Tupiler, Karayipler ve eski Mısırlılar ve bunların ve bunların dil biliminin dil biliminin kıyaslamasının yapılması yapılması milattan birçok asır önce Amerika'dan Atlantik üzerinden yapılan göçler, göçler, göçler. Yazan Francisco Adolfo de Van Hagen. Van Hagen bin sekiz yüz on altı bin sekiz yüz yetmiş sekiz yıllarında yaşamıştır. Kitabın basıldığı tarih bin sekiz yüz yetmiş altı yılında Viyana'da basılmıştır. Avusturya Kraliyet ailesi tarafından. Tarafından. Giriyoruz. Başladık. Ha söz. Tupilerin, Tupilerin etnografik yapısını, yapısını senelerden beri araştırdık. Senelerden beri araştırdık. Bütün Amerika kıtasını istila etmiş olan Tupilerin özellikle Amerika'nın doğusunda, doğusunda, e, yaşayanların, yaşayanların yaşam biçimlerini, yaşam biçimlerini, askeri yeteneklerini, askeri yeteneklerini, savaş aletlerini, tarım endüstrisine, endüstrisinden seramik işçiliği, işçiliklerine ve en önemlisi, en önemlisi konuştukları, konuştukları dillerini, dillerini araştırdık, araştırdık, gözlemledik, gözlemledik. bin sekiz yüz kırk yılında, bin sekiz yüz kırk yılında bir fırsatta, bir fırsatta elime geçen belgeler, elime geçen belgeler, bu belge, bu belge Rio de Janeiro, Rio de Janeiro Tarih Coğrafya Enstitüsü'ne ait olan belgelerdi. Tarih Coğrafya Enstitüsü'ne ait olan belgelerdi. Buradaki çalışmalar, yapılan çalışmalar, buradaki yapılan çalışmalar. Tupilerin etnografik yapısını senelerden beri araştırdık. Bütün Amerika kıtasını istila etmiş olan Tupilerin özellikle Amerika'nın doğusunda yaşayanların yaşam biçimlerini, askeri yeteneklerini, savaş aletlerini, tarım enstitüsünü, endüstrisini, seramik, e, seramik işçiliklerini ve en önemlisi konuştukları, konuştukları dillerini araştırdık. Dillerini araştırdık. Gözlemledik. bin sekiz yüz kırk yılında bir fırsatta elime geçen belgede bu belge Rio de Janeiro Tarih Coğrafya Enstitüsü'ne ait olan bir belgeydi. Burada yapılan, burada yapılan çalışmalardı. Burada yapılan çalışmalardı.
Burada yaşayan, burada yaşayan yerli halkın, burada yaşayan yerli halkın konuştukları dil ve dil bilimiydi. Dil ve dil bilimiydi. Burada konuşulan dil, burada konuşulan dil Yunanca, Latince açısından, Latince açısından büyük öneme sahipti. Büyük öneme sahipti. Tupilerin konuştukları dilleri, dilleri Rio de, Rio de Janeiro'daki enstitüdeki etnografya, etnografya bölümünde varlığını sürdürüyor. Varlığını sürdürüyor. Benim çok kuvvetli olarak inandığım, çok kuvvetli olarak inandığım ve bin sekiz yüz kırk dokuz yılında ve bin sekiz yüz kırk dokuz yılında yazmış olduğum, yazmış olduğum ve bu, e, yazmış olduğum kendi düşüncelerimi taşıyan, kendi düşüncelerimi taşıyan yazıma bin sekiz yüz elli bir yılında, bin sekiz yüz elli bir yılında cevap gelmişti. bin sekiz yüz elli yılında cevap gelmişti. Evet. Tupiler, Tupiler Brezilya'nın kuzeyinden güneyine kadar göçler yapmışlardı. Göçler yapmışlardı. Bu da tam benim düşüncelerimi yansıtmıştı. Bu da benim tam düşüncelerimi yansıtmıştı. Ben de, ben de bunun üzerine, ben de bunun üzerine Brezilya'daki, Brezilya'daki enstitüye, enstitüye bir formül sunmuştum. Bir formül sunmuştum. Brezilya'daki, Brezilya'daki yaşayan bütün yerli halkın, yerli halkın soylarına, orijinlerine ait, soylarına, orijinlerine ait belgelerin, bel-, belgelerin açıklanmasıydı. Açıklanmasıydı. Enstitü bu isteğimi kabul etmişti. Enstitü bu isteğimi kabul etmişti. Bu belgelerin, bu belgelerin, e, basımı yapılıp, basımı yapılıp özel bir örtüye, özel bir örtüye sarılmıştı. Özel bir örtüye sarılmıştı. Örtünün ismi, örtünün ismi Revista, Revista Tremens, e, Tremensal'dı. Ört, Revista Tri, Trimensal'dı. Ben de ayrıca, ayrıca eklemelerde bulunduğum, eklemelerde bulunduğum eski çağlardaki, eski çağlardaki Tupilerin, Tupilerin buraların, buraların kurucuları, kurucuları, yöneticileri olduklarını, olduklarının ve çok güçlü ve çok güçlü silahları, savaş aletlerinin, savaş aletlerinin olduğu ellerinde bulundurduklarıydı. Ellerinde bulundurduklarıydı.
Ben de bunun üzerine okuyoruz. Ben de bunun üzerine Brezilya'daki enstitüye bir formül sunmuştum. Brezilya, e, Brezilya'daki yaşayan bütün yerli halkın soylarına, orijin, e, orijinlerine ait belgelerin açıkla, açıklanmasıydı. Enstitü, enstitü bu isteğimi kabul etmişti. Bu belgelerin basımı yapılıp özel bir örtüye sarılmıştı. Örtünün ismi Revista Trimensal'dı. Revista Trimensal'dı. Ben de ayrıca eklemelerde bulundum. Ayrıca eklemelerde bulundum. Eski, eski çağlardaki Tupilerin, Tupilerin buraların kurucuları, kurucuları, yöneticileri olduklarını ve çok güçlü bir, çok güçlü silahları, savaş aletlerinin ellerinde bulundur, e, bulundurduklarıydı. Bulundurduklarıydı. Hatta, hatta elli altmış asker taşıyan elli altmış asker taşıyan gemilerinin olduğunu, aynı zamanda bu kişilerin bu kişilerin kürek çekenler olduklarını belirtmiştim. Kürek çekenler olduklarını belirtmiştim. Benim bu benim bu Tupiler hakkındaki Tupiler hakkındaki kuvvetli inancım sayesinde inancım sayesinde bin sekiz yüz elli dört yılında bin sekiz yüz elli dört yılında bilgilerimi bilgilerimi yayınlamıştım. Bilgilerimi yayınlamıştım. Burada en önemli nokta burada en önemli nokta olan ve benim tutkum olan ve benim tutkum olan tamamen tamamen e, bağlandığım tamamen bağlandığım Tupilerin Tupilerin konuştukları konuştukları dil ve dil bilimiydi. Dil ve dil bilimiydi. Tam on yedi senemi almıştı. Tam on yedi senemi almıştı. Benim bu benim bu hazine değerindeki hazine değerindeki araştırmalarım araştırmalarım Peder Montoya Peder Montoya Montoya bildirdim bu araştırmalarımı. Ve bu araştırmaların yeniden basılmasını istedim. Yeniden basılmasını, yeniden basılmasını istedim. Hatta elli altmış sene, elli altmış asker taşıyan gemilerin olduğunu, aynı zamanda bu kişilerin kürek çekenler olduklarını belirtmiştim. Benim bu Tupiler, Tupiler hakkındaki kuvvetli inancım, kuvvetli inancım sayesinde, sayesinde bin sekiz yüz elli dört yılındaki bilgilerimi yayınlamıştım.
Yayınlamıştım. Buradaki e, burada en önemli olan nokta ve benim tutkum olan, tamamen bağlandığım, tamamen bağlandığım Tupilerin konuştukları dil ve dil bilimiydi. Dil ve dil bilimiydi. Tam on yedi senemi almıştı. Tam on yedi senemi almıştı. Benim bu hazine değerindeki araştırmalarım Peder Montoya'ya bildirdim ve bu araştırmanın yeniden basılmasını istedim. Yeniden basılmasını istedim. Evet arkadaşlar. Kısa bölüm, kısa bölümler haline gidiyoruz. Kısa bölümler haline gidiyoruz. Yayınımız dedim ya, gerçekler meydana çıktı. Gerçekler meydana çıktı. Kimse gerçeklerden kaçamaz. Türk Turan gerçeğinden asla kimse kaçamaz. İkinci bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın diyoruz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.